Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte T N T'leri deneyeceğiz. Kardeşimle birlikte. Evet, şimdi biz hazırlanıp geliyoruz. Bir de o portalları deneyeceğiz. Obse, e, obsidyen portalıyla birlikte. Evet arkadaşlar, şimdi havai fişekle başlayalım. Arkadaşlar bu arada Kurban Bayramınız kutlu olsun.
Evet. Kurbanınızı da kesmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Kurban Bayramımız için yaptık bunu. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, Kurban Bayramınız kutlu olsun. Hemen başlayalım. Normal T aç hadi. Normal T N T ile. Bakalım ne kadar büyük. Böyle. Şimdi dinamit var. Böyle.
Bu katman kayasını da kırabiliyor.
Arkadaşlar böyle şey, evet, katman kayası da kırabiliyor arkadaşlar. Hemen size göstereyim. Ya şey in, in, in.
Füze geliyor füze. Hay füze.
Hadi in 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 in. İnelim. Arkadaşlar reklam girdi.
Ben füze gönderiyorum.
Hemen
Ben füze,
inelim arkadaşlar.
füze fırlatıyor.
Ateş, senin bombalar gelmiyor. Ateş, sen de yukarıdan şu suları yok et.
Şu olmaz. Pardon.
Arkadaşlar göstereyim hemen. Bak böyle. Hemen yukarıya çıkalım. Bu seferle şans bloğu T N T'si var. Bunu deneyeceğiz. Evet arkadaşlar. Hemen deneyeyim. Çıktık.
Arkadaşlar deneyeceğiz. Buraya koyacağım. Patlatmıyor bir yere ama şey yapıyor. Balık çıkardı. Ah böyle kötü şanslar var. Canavar verdi. Beş T N T de veriyor. Tamam.
Nasıl gidiyorsun?
Gene bu çıktı arkadaşlar. Hmm. Hemen bakalım. Yine aynı şey. Arkadaşlar ikisi çıktı. Hepsi creeper havasıydı. Gene aynısı çıktı ya sabır.
Kedi var herhalde kafası.
Gene balık. Arkadaşlar. İkisi çıktı. Elmas yağmuru yok. Şimdi bunu deneyeyim.
T N T deneyeceğim.
Arkadaşlar burada Aç biraz sessiz ol. Böyle oluyor. Hemen şunları kaldıralım.
Hadi bir tane daha T N T.
Hemen şunları da alt slotumuza yerleştirelim.
Arkadaşlar
Hadi arkadaşlar şimdi de bunları deneyeceğiz. Bunu deneyelim. Ne yapacağız? Ah, havaya uçurma verdi. Hmm. Arkadaşlar bu arada böyle T N T'yi koyup üstüne böyle vurursam havaya gidiyor. Hemen şunu yerde göstereyim. Ya düşme. Hadi. Böyle ateş ateş olur. Başka başka bir yere.
Ateş gel. Nerede bu düzleştirici T N T? Işınlar. Nerede bu zehir? Diğerisi başka devredir. Şimdi bu lav şeyini deneyelim arkadaşlar. İçindeki T N T şey oldu. Ne olacak? Aa, lav. Lav kulesi. Arkadaşlar şimdi ateş gel yanıma.
Neredesin?
Şimdi bu ultra T N T deneyelim. Hemen patlayacak. Patla. Cüce. Patla. Önünden cüce. Ne değil. Nükleer T N T. Şimdi kara delik T N T. Başlayalım. Bir tutar mısın? Değneğimiz yok. Yok, bizi yetmiyormuş arkadaşlar. Hemen şunları atalım. Altı tane. Bunları indir. Arkadaşlar portalları bir diğer bölümde şey yapacağız. Hemen buradan başlayalım. Ateş gel. Ateş. Işınlan bana. Ateş bu da nükleer T N T arkadaşlar. Bu fazla T N T. Ateş ışınlar istersen. Hemen şuradan deneyelim. Ateş ışınlanabiliyorsun. Hemen şundan başlayalım. İç, ortadaki T N T normal T N T patladı. E normal. Aa. Etrafa küçük küçük T N T'ler fırlatıyormuş. Şimdi bu disco T N T'yi deneyelim. Ateş gel. Arkadaşlar hemen bunu deneyelim. Arkadaşlar hemen bunu orta. Evet koyduk ortaya. Ateş neredesin?
Yerimdeyim.
üç, iki, bir. Şarkı çalıyor sanki. Ama benim oyun sesim kapalı olduğu için böyle böyle yere inip şarkı. Dedik şimdi bundan sonra. Hadi. Hadi siktir. Bay bay. Acaba bunu şimdi böyle böyle havada disco partisi. İnmeyeceğim sen orada. Bunu deneyelim. Deniyoruz. Hadi. Ne oldu Allah'a koyayım. Aha. Biz peki bundan bir sürü patlatsak. Evet. Mesela bu nasıl? Oha, yerin dibine soktu beni. Ağaçlar bukulandı. Ne yapıyorsun kardeş? Bu te... Oha hayır. Gönderme beni. Hayır. Oha oha. Hayır. Ya yuh.
İçin probiyotik içecekteki üç kat probiyotikle bay bay şişkinlik.
Ya sabır. Havada T N T'ler. Oyun dondu. Neyse biz buradan uzaklaşalım. Hemen şu. Ah.
Ya ha ha. Ateş. Arkadaşlar ben bunu şimdi yer altında deneyeceğim. Ya Allah bismillah. Aşağı tır boyaması arkadaşlar, T N T'ler dolayı oyun bir, biraz kasıyor olabilir. Hayır ya, ben mağara istemiyorum. Esselam şimdi. Acaba burada deliğin içinde kalsam böyle. Ne olur? Bir şey olmadı ki, bir şey olmadı. Hmm. Arkadaşlar hemen ikinci. İksir. Arkadaşlar bu kadarmış. Oha lan. Orada yer buldum arkadaşlar. Oha. Oha değil. Oha. Haydi bismillah. Şansa bak. Küçük yermiş. Elmas yuppi. Bir sürü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi elmas. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Diğer videolarda böyle yerlere gezeceğiz. Videomuz bu kadarlıktı. Abone ve like atmayı unutmayın.